Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle gemi yapımını yapacağız. Gereken malzemeler sadece bir tane kağıt. Hemen videomuza geçelim. İlk şu e, gördüğünüz kağıdı üçgen ol, olan şeklinde böyle yapıyoruz. Burası böyle kalıyor. Şöylemesine. Şuradan şöyle kıvırıyoruz. Arkadaşlar biraz pis, pis iş. Arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz. Böyle göründüğü gibi şunu şöyle keselim hemen. Kopartalım. Kağıdımız bu hale gelecek. Şuna kenara koyalım. Fazlalık etmesin. Şimdi bu kağıdı böyle olacak şekilde şöylemesine bir de arkadaşlar pardon şöylemesine bir de şöylemesine katlayacağız. Böyle bir hale gelecek. Burada dört tane olduğu gibi şöyle bunlar böyle ya. Üç tane bu tarafa şöyle üç, üçgene doğru katlıyoruz. Üçgenin tam ortasına. Şöyle. Şöyle bir de tek nokta kalacak. Orayı da tam üçgenin oraya yapıştırıyoruz. Bu böyle oldu. Şimdi şimdilik de şu ortası açık kaldı. Ortasından şöyle yaparak şunu şöyle düzeltelim. Böyle olacak. Böyle yaparak şuraya doğru katlayacağız. Şu tarafa doğru. Hemen katlayalım. Buradan da düzeltelim. Şimdi de şu taraflardan, bu taraf değil, şu taraflardan açıyoruz. Şu pofuduk olduğu için şöyle yapıyoruz. Ve gemimiz yüzmeye hazır. Arkadaşlar ben şimdi bunun küçüğünü de yaparım. İsterseniz bir yapmayı deneyin. Yapamazsak da deneyimiz olur. Deney olur.
Bekle iki dakika deney yapacağız. Küçükten yap, küçük kağıttan şöylemesine yapmayı deneyeceğiz. Bu arada Rabi, Rabia kamerada, Rabia beni çekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen şunu aynısı gibi kopartalım. Bence arkadaşlar olacak. Çünkü ben bunu birkaç kere daha denedim. Aynısı gibi şöylemesine. Şöyle. Şöylemesine. Sonra üç kere aynı şekilde üçgene. Bir kere daha bir tane kalıyor. Onu da üçgene. Şurası biraz kopuk oldu kopartılırken ama olsun. O sizin şeyinizi, e, geminizi etkilemiyor. Aynısı gibi şöyle küçük bir kağıt oldu arkadaşlar. Şöylemesine. Sonra aynısı gibi buradan çekiyoruz. Ve gemimiz. Bunu siz feribot, yani geminiz batarsa bunu kayık olarak da kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir şey yaptım. Bir dahaki bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.